Konularımızdan bir tanesi de e, hiyerarşik yalancılık. Yani işletmelerde çok gördüğümüz ve aslında yalan söylenilen bir alan var. Ne? Hiyerarşik yalancılık. Ne bu? Hiyerarşi ne? Hiyerarşik yalancılık ne diye düşünürsek, hiyerarşi biliyorsunuz işletmede bir hiyerarşik düzen vardır. Hiyerarşik düzen dediğimiz ne? İşte e, kadrolar arası veya e, organizasyon şemasında ne yaparız? İşte bir e, oluşum, e, bir oluşuma gideriz ve organizasyona gideriz. Bu organizasyonda deriz ki uzman, şef, işte e, şeften sonra müdür, sonra koordinatör, genel müdür, fabrika müdürü, böyle bir şey vardır, e, gidişat vardır ve kariyeri yavaş yavaş yukarıya doğru taşınacağı kademeler vardır. Şimdi kariyer sürecinde kademelerin oluştuğu bu tarz organizasyon şemalarında hiyerarşik düzen çok önemli bir konu. Nasıl çok önemli bir konu? Şimdi e, buradaki yalancılık şöyle oluyor. Çoğu işletmede şu yapılıyor maalesef. E, çoğu demeyelim de bir kısmında diyelim. E, örneğin bir birimde e, bir müdür var, değil mi? Bir birimin bir müdürü var, yöneticisi var veya fark etmez. Siz yönetici varken gidip işte alttaki uzmanla, yani siz dediğimiz kişi e, bir fabrika müdürü, genel müdür veya e, fark etmez, ister yönetim kurulu başkanı, hiç fark etmez. E, bir birimin yöneticisi varken gidip e, uzmanla veya e, yönetmenle muhatap olursanız siz burada hiyerarşik düzeni ciddi anlamda bozuyorsunuz demektir. Yani buradaki sıkıntının da aslında çok büyük olduğu anlamına gelir. Bugün sizin için bazı şeylerde sıkıntı yoktur ama gelecekte muhakkak olacaktır. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Örneğin bir üretim birimi olsun veya fark etmez. Üretim olsun, evet. Üretim biriminin başında bir tane müdür var. Siz üretim müdürü varken gidip bir mühendisle muhatap oluyorsanız yönetim kurulu olarak ve genel müdür olarak, buradaki sıkıntı şu. Siz onu direkt eziyorsunuzdur yani. Es geçiyorsunuz. E bu kişinin zaten orada bir yetkinliği, etkinliği olamaz ki. Yani şöyle bir durum olabilir mi? Yani düşünsenize bir personel var, uzman, mühendis fark etmez. Ya siz bununla muhatap olup üstüyle muhatap olmuyorsunuz yani bir konu hakkında. O zaman ne olur? Alt kadrodaki personel de şu e, o yanlış duygular oluşmaya başlar. Ya zaten bizim e, müdürümüz ama bu. O müdürün bir konumu yok ki. Yani patron beni direkt arıyor derler bazen böyle işletmelerde. Bir de genel müdür direkt arıyor beni. Fabrika müdürü beni arıyor. Ben ne yaparım diye sallamıyorum lan onu. Böyle konuşma, affedersiniz. <laughs> Böyle konuşmalar çok olur, argo konuşmalar. Bundan dolayı e, hiyerarşiye çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle genel müdürlerin çok dikkat etmesi lazım.
Özellikle e, işletme müdürlerinin, genel müdürlerin bu tarz şeylere çok dikkat etmesi gerekiyor. Yoksa siz orada hiyerarşiyi sağlayamadığınız zaman orada nasıl bir verimlilik bekleyebilirsiniz? Nasıl bir kontrol mekanizması bekleyebilirsiniz? Böyle bir şey olamaz ki. Yani e, alt kadronun üste çıkması noktasında siz o birimin emanet ettiğiniz yöneticinin yönetmesini, adı üstünde yönetici, yönetip bir noktaya getirmesini sağlamak için nasıl bir sarf koyabileceğini düşünüyorsunuz? Yani buradaki e, bunu anlatmak bile çok büyük bir sıkıntı aslında ama maalesef e, bunu çok yapan, bu hatayı çok düşen işletmede yöneticiler var. Yani e, hiyerarşik yalancılık gerçekten diz boyu olmuş durumda ve bunun içinde e, özellikle e, yönetici e, pozisyondaki ve insan kaynakları birimlerinde çalışanlar, diğer yönetim birimlerinde çalışanlar fark etmez. Bu tür şeyleri işletmelerinize doğru uygulanmasını sağlamaya çalışın. Çünkü bu da sizin geleceğiniz var aynı zamanda. Neden? Hiyerarşik düzeni bozan kim olursa olsun o işletme için en büyük ihaneti yapıyordur. Hiyerarşik düzeni bozan kim varsa, tekrar ediyorum, o işletme için en büyük ihaneti yapıyordur. Bugün bir Koç Holding'de veya bir Sabancı Holding'de, Yıldız Holding'de bakın bakın böyle bir durum var mı? Yani şimdi ben e, geçmişte Yıldız Holding'de çalıştım örneğin. Ben Yıldız Holding'in başındaki insanı direkt bilmem. Görmedim bile. E, gördüm farklı yerlerde ama yani böyle direkt iletişime kurmamışımdır. Yani niye? Çünkü orada çalışırken sonuçta o çalıştığımız birimin veya şirketin başında bir genel müdür vardır veya genel müdürün altında fabrika müdürleri vardır. Fabrika müdürünün altında işletme müdürleri, üretim müdürleri vardır. Onlarla daha çok muhatap olur mühendis uzman kadrosunda. Tabii müdürseniz ve genel müdürseniz direkt muhatap olabilirsiniz. Direkt görüşebilirsiniz. Çünkü bu tarz firmalar, kurumsal firmalar veya uluslararası firmalarda da bunu görmedim. Ben uluslararası firmalarda çalıştım. Hiçbir zaman hiyerarşik düzeni bozmazlar. Ama maalesef ülkemizde öyle yanlışlıklar yapılıyor ki, o kadar basit e, yanlışlıklar yapılıyor ki bunlar işletmelerin geleceğine gam vuruyor. Şimdi şu şöyle bir şey yok arkadaşlar. Ben çok fazla para kazandım. Nasılsa bu devran gider. Nereye gidecek? Üç nesil. Bakın söylüyorum, bu tarz davranan firmaların nesli üç, üç nesili geçmiyor. Bu yüzden çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Sizin çok hafif aldığınız bugün bir konu aslında yıllar sonra belki çocuklarınızın e, o yani çocuklarınıza kaldığı zaman şirketlerde bir sıkıntı yaratır. Ama siz diyorsunuz ki ya ben olmaktan sonra kurduğum şirketin hiçbir önemi yok. Ben e, topumu oynarım, atımı döverim. Artık ne derseniz bu tarz şeyler yaparak hayatımı sürdürürüm. Sonra ne olursa olsun diyorsanız tabii ki o sizin bileceğiniz iş ve seçim e, oluyor. Yani bunu siz derken e, yönetime daha çok söylüyorum. Tabii bunlarda bu konulara, bu konuların üzerine durması gereken birimlerde tabii ki E, başta insan kaynakları birimi, kalite birimi ve yönetim e, bu konuların üzerine çok durması gerekiyor. Ve çünkü bu konuların üzerine durmayan ben şu ana kadar doğru giden bir şirket görmedim. Milyonlarca lira kaybediyorlar. Milyonlarca lira. Ben bunları yaşadım. Yani bunları e, yaşadım derken böyle kafamdan uydurmuyorum. Gerçekten bunları gördüm. Bu tarz küçük küçük hatalardan dolayı milyonlarca lira kaybeden firmaları gördüm. Düşünebiliyor musunuz? Bir hiyerarşik yapılanmanın yanlış olduğu bir yerde veya işlemediği bir yerde siz bir e, deha var elinizde ve çok ciddi bilgi birikimine, tecrübesine sahip bir kişi var. Ama siz onu es geçip altındaki yönetmenine, mühendisine e, muhatap olduğunuz zaman o kişinin zaten otomatikman motivasyonunu bitiriyorsunuz ve iletişimini koparıyorsunuz aslında şirketle. Yani bu ilk başta bir olur, iki olur, üç olur. Ondan sonra belli bir zamandan sonra o, o tarz kaliteli insanları zaten tutmanız mümkün değil. Ya kendi gider ya tamamen bırakır işi ve bir, bir an önce ayrılmaya çalışır. Bu yüzden arkadaşlar özellikle insan kaynağı alanında çalışan arkadaşların bu konuya çok dikkat etmeleri gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle, bakın tekrar söylüyorum, hiyerarşik düzeni tam sağlamadığınız müddetçe işletmelerde işler doğru gitmez. Görüntüde iyi olsa bile altta bir şeyler fokur fokur kaynıyordur. Bu yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor ve bu hiyerarşik yalancılık, hiyerarşik yalancılık düzenine e, gerçek bir hiyerarşi düzeni oluşturarak işletmeleri sürdürmeniz çok önemli bir konu arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, tekrar söylüyorum. Mümkün olduğunca bu kanalımızı takip edin, takip ettirin ve beğenin e, ve anlık e, şeylerimiz için bizi takip noktasında ekleyin ve sürekli arkadaşlar bize e, katkı sunarsanız bu e, kanalı büyütmek istiyorum. Tekrar söylüyorum. Burada ciddi e, röportajlarımız, görüşmelerimiz, daha sonra farklı konularımız olacak ve emin olun bu çok başarılı bir kanal haline dönecek. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.